Merhabalar, Ahmet Uluçay Kuaför ben. Evde kal, evde tıraş oluyoruz. Bugünlerde berberler kapalı koronavirüs nedeniyle. Tabii birçok arkadaşlarımız evde nasıl tıraş olacağım diye bizleri arayarak bizlerden bilgi almak istiyorlar. Ben de bunu videolandırmak istedim. Birçok, birçoğumuz son günlerde evinde makine olmayanlar da evlerine sipariş verdiler. Evlerinde makine olanlara en azından bir nebze olsa da yardımcı olmaya çalışacağım. Nedir bu? Şimdi elimizde böyle bir makine var. Makinamızın şu şekilde olduğu zaman sıfır numara, yani çok deriyi gösterecek bir derece ve bunun arkasında tırnağı var. Bu da geriye çektiğimizde sıfır beşe doğru tekabül ediyor. Tabi saçlarımızın tamamını siz tıraş edemeyeceğinizi hepimiz biliyoruz. Ama bir nebze de olsa en azından geçici bir süreliğine tara makinamızın birçok tarakları var ve e, biz şu tarağın bir numarası var. Bir numarasını takaraktan farelerimizin şuradan şöyle çok ufak bir şekilde alaraktan en azından kulağımızın üzerine gelmiş olan bölgesini temizleyebiliriz. Ve enseyi de eşimizden ve çocuğumuzdan yardımcı olması anlamında şunu tarağını çıkaraktan küçük bir şekilde şu ense tüylerini alabiliriz. E, efendim e, bunun haricinde de ne yapabiliriz? Bununla ilgili e, aparatları var. Bu bütün makinelerde aparatları var. İşte bir numarası, üç numarası, bunun arkasında böyle e, dört numarası gibi diye ayrılıyor. Rakamlar var. İşte kiminde iki yazıyor, kiminde sekiz yazıyor. Göz kararıyla saçlarımızın belirli bir derecede olmasını istiyorsak o aparatı takacağız. Saçlarımızı bir uzun süre kısa kalmasını istiyorsak daha uzun bir aparatı takaraktan şu şekilde şu bölümden başlayaraktan sıra sıra geriye doğru gidilerek ve tekrardan buradan geri geri doğruya gidilerek enseye doğru. Enseyi siz yapamayabilirsiniz. Yanınızda bir eşiniz, çocuğunuz veyahut da bir arkadaşınızla birlikte bu süreci bu şekilde atlatacağız. Peki e, saçlarımız uzun. Ben saçlarımı makineye vurmak istemiyorum. Sadece işte önlerim çok uzun, gözümün önüne geliyor veyahut da evde çocuğumuzun gözlerinin önüne geliyor. Ne yapacağız? Çok basit. Saçlarımızı ıslayarak, öne doğru tarayarak, normal bir tarakla aşağıya doğru tarayarak, evdeki bir makasla ucunu, ucunu bu şekilde kestiğimiz zaman saçlar küt ve düz olacak. Biz genelde son zamanlarda çapraz keserek önleri bu şekilde alıyoruz. Ama tabii siz az alarak, çünkü bir kuaför olarak tecrübeli değilsiniz. Kendi imkanlarınızla kısa kısa küçük küçük alarak bu şekilde idare edebiliriz. Saçlarımızın yine saçlar uzunsa yine makinamızın aparatlarını takarak faul kısmını şöyle aşağıdan yukarıya doğru kaldırarak da, yani makina çıplak takıldığında Hoşunuza gitmeyecek şeyler olabilir. Çok kısa. Yani vurduğunuz anda ölçüyü kaçırdığınızda sıfır numaraya gidersiniz. Biz istiyoruz ki aparat takın, öyle alın. Çünkü çok kısa. Bununla ilgili de bize gelen taleplerde işte sakallarımızı nasıl yapacağız, ne yapacağız? Biz diyoruz ki bu virüs sebebiyle sakalda bakteri topluyor. Birçok uzman arkadaşlarımız da bunu belirttiler. Ve gerçekten de herkes sakallarını kesiyor. Ne yapabiliriz? Çok uzun. Yine makinayla, kısa tarafıyla makinayla alabiliriz ve daha sonra jiletleyebiliriz. Yok, ben sakalımı uzun istiyorum. Uzun kalmasını istiyorum. İşte şu son zamanlardaki yapmış olduğumuz üçgen modeli istiyorum. Ne yapacağız? Yine aparatların en uzunuyla <clears throat> şu şuradan itibaren şu şekilde göstererek hafiften ala ala azar azar alarak daha sonra daha küçük aparatını takarak birazcık daha yukarıdan, ondan sonra yine bir kısa aparatını takarak aşağı doğru far kısmını kulak kısmından itibaren böyle bir şekilde aşağıdan yukarıya doğru alabiliriz. Buranın da çok uzun olmasını istemiyorsanız benim tavsiyem en fazla uzunluğu bendeki sekiz milim dört numaraya tekabül ediyor. O şekilde buralarınızı almanızdır. İşte en çok sorulan sorulardan bir tanesi şu. Makineyi vuruyoruz, çekiyor filan. Ben kesinlikle makinenin şu görmüş olduğun yüzünü tamamıyla kılları almanızı istemiyorum. Yarı yarıya. Nedir bu yarı yarıya? Şimdi bir sıra böyle alındı. Bir sıra böyle alındığında komple makineyi hepsini birden vurmanın bir anlamı yok. Yarısını yarısını azar azar alarak alarak yukarı doğru çıkılmasını tavsiye ediyorum. Son zamanlarda kaşları uzun olanlar ne yapacaklar? Evet, kaşları uzun olanlar ne yapacaklar? Yine makine yardımıyla e, en uzun tarağını takarak, aparatını takarak kaşlarımızı şu şekilde kaldırıp şu şekilde alabiliriz. Veyahut da küçük bir makasımızla, tarakla şöyle kaldırarak çok hafif ayna karşısında çok ufak bir şekilde alabiliriz. Bu şekilde bu süreci atlatacağız. Ama malzemelerimizi kullanmadan önce mutlaka ve mutlak dezenfekte etmemiz gerekiyor. Buradan sağlıklı kalın diyoruz, evde kalın diyoruz, evde tıraş olun diyoruz. Teşekkür ediyoruz.